Allah'ın rahmeti ve bereketi üzerinize olsun. Yeni bir korku oyunuyla The Mortuary Assistant, yani Morgue Asistanı simülatör oyunuyla karşınızdayım arkadaşlar. Bu oyunu da çekmek istediğim oyunlar arasındaydı. Gerçekten korku oyununun bence zirvesi bu oyundur arkadaşlar. Aşırı korkunç bir oyun. Birlikte deneyimleyeceğiz. Hızlıca yeni var diye deyip geçiyorum arkadaşlar. Bu arada iki saniyenizi ayırıp videoyu da beğenirseniz çok sevinirim. Çok az kaldı. Senin adına çok mutluyum.
Congratulations, sweetie. <laughs> Thank you.
Tebrikler tatlım. Biz bu kadınız arkadaşlar.
You come.
Morgda çalışıyoruz. Daha yeni başlamışız işe.
So, told me what's next.
Bize işi falan öğretecekler.
Will you get a job where you are?
Sonra tek başımıza bir şeyler yapacağız ve başımıza olaylar gelecek.
They actually have everyone they need, but my... Here.
Büyük annemiz bize bir şey veriyor şu an. Ne verdi? O ne ya? Al işte haç takıyor. Aha, bunu almak istemiyorum diyoruz.
Just take it, please.
Bunu takınca bizi koruyacak mı ya cinlerden?
Thanks.
Konuşma faslını geçtik arkadaşlar. Evet, arabadan indik ve bizim mekana girişi yaptık arkadaşlar. Burada bir ayna var. Böyle bir şeyiz şu anda. Kalem, kapıdaki evrakları imzalamak için kullan. Kapıdaki evrak dediği bu galiba. Rebecca, bunu sana vermeyi unutmuşum. Lütfen masamdan bir kalem al ve bu kağıdı imzala. Teşekkürler Zoe. Not, iyi şanslar. Niye not geçti ki? Kalemi biz zaten aldık be kral. Bunu nasıl imzalayacağım ben şimdi? Ha okey, direkt buradan sağ tık yapıp kaleme tıkladım, imzaladık arkadaşlar. Aha, ileride bir tane ceset var abi.
Rebecca. Great.
Allah, korktum, ne yapıyorsun lan?
Perfect timing.
Hmm, bu mister Dalton diyor arkadaşlar buna. Bunun işlerini bu bitirmiş, şimdi biz bunu götüreceğiz abi. Gir bakalım ceset şuraya. Aha vallahi soktuk. Hemen şöyle nasıl göndereceğim bunu? Gir lan içeri. Gir lan. Oğlum girsene. Heh, tamam, kapat şurayı da. Aa bak, buradan yeni cesedi alacağız arkadaşlar. Neymiş adı? Dorothy Page. Hadi bakalım. Oğlum bu bayağı korkunç gözüküyor bu arada. Bu kadın mı? Ne bu? Kadın herhalde. Raymond'un işleri varmış. O yüzden dedi ki sen yap birazcık dedi. Burada ne yapacağımızı falan görüyoruz arkadaşlar. Şu üstündeki izleri, böyle ha- hastalık izlerini galiba işaretlemem gerekiyor şu anda. Aha burada da bir şeyler var. Aha burada da bir şeyler var. Haydi burada da bir şeyler var.
Great.
Oğlum direkt vücudu yok olmuş.
Climb on in here and put everything into the... You'll die here.
What was that?
Allah, ne oluyor?
I didn't say anything.
Lan ne oluyor? Bu mu konuştu?
You all right?
Şimdi bundaki demin girdiğimiz o lekeleri falan filan, ismini falan buraya gireceğiz arkadaşlar. Yaşı seksen yediymiş. Kafasında bir leke var. Sağ omuzunda keratolizis diye bir şey varmış. Sol kolunda yine bir leke var. Sol bacağı da hafif sedelenmeymiş. Tamam, her şeyi girdik, gönderelim abi. Aa, bunu gönderdik, yazıcıdan çıkarıyoruz direkt. Tehnit raporu. Vefat eden bireylerin işlemleri için gerekli bir dizi evrak istendiği takdirde erişilebilmesi için dosyalanıp en tarafa götürülmelidir. En tarafa ne ya? Büyük eşya. Lan ayak izleri gözüküyor. Bunlar neymiş ya? Ha, benim gitmem gereken yeri gösteriyor galiba şu anda. Okey, bunları, bu girdiğimiz şeyleri buraya galiba koyacağız arkadaşlar.
Time to embalm.
Aynen, tamamdır. İlk aşamayı atlattık. Listede ihtiyacın olan her şey yazıyor diyor. Bu dosyadan mı bakacağız? Aynen bak, ilk iki aşamayı yapmışız. İğne enjektörü ve sabitleyici iğneler ile çeneyi kapatıp sabitle diyor. İğne enjektörü ve sabitleyici iğne bulmamız lazım. Aha, iğne enjektörünü buldum arkadaşlar. Bir de sabitleyici iğne lazımdı bize. Trokar diyor. Bu değil abi. Ya bu kapıları niye açamıyorum ben ya? Şuraları niye açamıyoruz? Ya bu, bu kapılar niye açılmıyor arkadaşlar? Direkt şuradakilerden birini almam. Şunu almam lazım galiba da açamıyorum burayı ya. Ya ben şu an şuraları açamamamın nedeni galiba şunu almamammış. Sabitleyici iğne direkt buradaymış arkadaşlar. Ben gidiyorum şunların içinden arıyorum ya. Tamam, ikisini de bulduk şu anlık. Artık bu sabitleyici iğneyi falan direkt şurada kullanacağız arkadaşlar.
I can't use I can't use that here.
Aynen. Bas hocam. Nasıl yapıyoruz? Bas. Şöyle bir tane daha. Bir tane daha. Bir daha. Bir de buraya hocam. Şimdi bu ne işe yarıyor tam olarak? Hmm, ağzını sabitledik arkadaşlar.
There we go.
He, ağzını kapattık. Okey. Tamam, üçüncü aşamayı da yaptık. Şimdi gözleri kapalı tutmak için göz bantlarını yerleştir diyor. Yani göz bandı bulmamız lazım arkadaşlar. Aa, direkt göz bandını buldum. Çok güzel. Hemen şunun gözlerini de şöyle kapatalım arkadaşlar. Şimdi gözlerini kapatıp göz bandı mı koymam gerekiyor?
I can't use that here.
Yo. Ya yanlış yaptım galiba. Öncelikle arkadaşlar aynen şunları koyup ondan sonra kapatmamız gerekiyor.
All right.
Okey. Şu an hallettik. Tahnit sıvısını pompaya dök diyor. Glutaraldehit, metil alkol, sulandırıcı, formaldehit. Bu dördü lazım bize. Aa, bu dördünü de direkt buraya mı koymuşlar gerçekten? Aynen, formaldehit lazımdı. Glutaraldehit de lazım.
I can't hold anything else.
Başka bir şey tutamam mı?
I can't hold anything else.
Allah! Lan lan lan, kendi kendine düştü bir şeyler.
Sometimes we get chemicals that haven't been stored properly, and it can make them pop like that.
Lan kimyasalla ne ilgisi var olayın? Kendi kendine hareket etti bunlar.
Just keep doing your thing. I'll get it.
Ay, gerildim arkadaşlar bir an. Bunları ben tek tek koymam gerekiyor galiba. Hepsini bir anda alamıyoruz abi. Hemen bunu da koyduk. Bu neymiş? Sulandırıcı. Bu da lazım mıydı? Evet, bu da lazım. Bu neymiş? Metil alkol. Okey, hepsini buraya koyduk. Ya ben bu oyunu bir kere oynamıştım. Her, her şey bambaşka bir yerde olmuştu arkadaşlar. Şu an ilk başta bize oynat öğretmeye çalıştığından dolayı böyle. Bu oyunda bu arada sürekli farklı olaylar gerçekleşiyor. Yani o yüzden çok korkunç bir oyun ya. Evet, bunları buraya gerçekleştirdik. Yet- yani koyduk oraya. Neşter ile şah damarında ve boyun to- toplar damarında birer kesik aç diyor. Bir tane neşter bulmamız lazım arkadaşlar. Aha, neşterimizi de bulduk buradan abi. Hemen şurada bir tane kesiği açtık. Hortumu iki damara tutturup tahnit pompasına bağlamak için pensi kullan diyor. Aa, plastik hortum bu lazım abi. Aa, bir de cerrahi pens bu da lazım. Bu ikisi de lazım şu an bize. Hemen buraya şeyi geçireceğiz. Plastik hortum.
I'm missing something.
Nasıl ya? Pens mi? Ha, cerrahi pensi koyduk. Daha sonra plastik hortumu koyduk. Okey. Şimdi galiba sırada aynen pompayı başlat ve vücut sıvılarını akıt diyor. Hemen şunu başlattık.
Kanlarını akıtacağız şimdi bunun. İyi yapıyor mu reis? Pompayı kapat, hortumları çıkar ve kesikleri kapat diyor şimdi de. Pompayı zaten kapattım direkt. Şunları çıkartacağız arkadaşlar. Kesiği de şöyle kapattık. Tamam. Boş serum torbasını vücut boşluğuna aktarılacak sıvıyla doldur ve ardından trokarı karın boşluğuna yerleştir. Boş serum torbası ve trokar lazım. Serum torbamız burada. Trokar da burada. Buraya serum torbasını buradan doldurduk. Ne diyor? Savity fluid. Ne demek o arkadaşlar? Bir tane... O neydi? Buradan bir şey geçti. Lan ne geçti oradan? Yemin ederim bir şey geçti oradan arkadaşlar. Neyse biz işimize bakalım. Tamam, bunu buraya sokuyoruz arkadaşlar. Ha, bir böyle gir çık gir çık yapa yapa bundan. Karnına ne yapıyoruz şimdi burada tam olarak? O sıvıyı mı akıtıyoruz buraya? Neden öyle bir şey yapıyoruz acaba? Bunların mantığı ne acaba ya? Direkt atsak olmuyor mu abi? Neden bu şeyleri yapmak zorundayız bunlara? <laughs> Okey, bu işi de yaptık arkadaşlar. Hazne temizleyicisi oluşturmak için banyo dolabındaki temizleyicileri karıştır ve ardından tahnik pompasına dök diyor. Hmm, ayak izleri var. Yine bizim gitmemiz gereken yeri bize gösteriyor galiba arkadaşlar. Aynen bak, bunlardan alacağız. Neymiş bu? Temizleyici baz. Aa, burada da temizleyici bazı dolduracağız. Okey. O demin pompayla buna bir şey yapmıştık ya, o pompayı temizleyeceğiz şimdi. Hazne temizleyiciyi buraya koydum abi. Temizlensin bakalım. Okey, bu işimiz de bitti. Yüz hatlarını nemlendirici ile sil diyor. Son bir nemlendirici lazım. Bundan sonra da galiba bununla işimiz bitiyor. Hemen şöyle şunu da şöyle yüz... Allah! Sakin ol. Rahat. Relax. Ne oluyor sana?
Tell you what.
Bak ne diyeceğim ne?
What?
Oğlum sen buradaydın lan.
Why don't you go ahead and head out? I'll take over from here.
İstersen artık eve dön. Bundan sonrasını ben hallederim. Yok ya oğlum, bu kadar işi yaptık.
Uh, are you sure?
Bu işi bitirelim mi ya?
I just got here.
İlk vardiyan için seni çağıracağım mı? Neden biz bu işleri mesela gece yapıyoruz ki? Gündüz saati yapsak daha iyi değil mi ya? Ya ben gitmeyeceğim ya. Bu kadar son bir nemlendiriciyle siliyorduk. Sonra bunu götürecek, işimiz bitecekti ya. Niye işimizi yarıda bıraktırıyorsun? Ayıp sana.
Go ahead.
Git diyor arkadaşlar. Gidiyoruz artık. Yapacak bir şey yok abi. Çıkalım gidelim buradan. Megan diye biriyle konuşuyoruz. Demin başımızdan geçen olayları anlatıyoruz.
Yeah, I just didn't feel
Arkadaşımız falan herhalde. Aa, Raymond arıyor bizi. Al işte üç yeni ceset gelmiş abi. Onlar için bizi arıyor arkadaşlar.
well, but yeah. Holy shit! That was him. He signed me on. He needs me to come in tonight.
Oğlum gece gitmemiz gerekti diye heyecanlandık resmen arkadaşlar ya. Anahtarlarım nerede diyor. Ha, anahtarlar burada lan direkt. İyi, uğraştırmadı bizi. Direkt anahtarları bulduk. Evimizde neler varmış bir bakalım arkadaşlar. Burada hiçbir şey yok. Aa, bu ne lan? Dead mi? Nasıl yani? Ne biçim kitaplar okuyoruz oğlum biz? Kitaptı değil mi o? Yok lan, tişört mü o? Her neyse, şunu kapat ya. Şok. Tok. <laughs> Evet, evden çıktık, mekana geldik arkadaşlar. Oğlum harbi gece saati geldik buraya ya. Gündüz yapamıyor muyuz biz bu işleri? Bir şurayı gezsek mi ya? Nasıl bir yermiş merak ediyorum. Yağmur yağıyor bir de yani, çok karanlık, pek de bir şey göremiyoruz ama yine de bir gezelim. Aa bak, bizim pencere burası arkadaşlar. Şurada yapıyoruz işlerimizi. Buradan açabiliyor muyum? Açamıyorum. Oğlum Raymond da yok ha bu sefer. Yalnızız bir de biz burada. İlk başta şuradan biri bir şey yapmıştı ya. Bize bir, biri bakmıştı buradan.
Aa! Lan burada kapalı bir yer var. Nasıl gideceğiz buraya acaba? Bak kilitli burası. Orada bir kilitli bir yer var. Büyük ihtimal oyunun ileriki safhalarında oraya da gitmemiz gerekebilir.
Started.
Evet abi, ben içeriye girdim. Artık bir işlerimizi yapalım. Niye tüm kapıları kapattınız ya? Yerinde miyiz? Yerimizdeyiz. Tamam, sıkıntı yok. Lan ne oluyor? Aha! Sen kimsin lan? Bu ne oğlum? Kim bu? Aha! Telefonla arıyor. Beni arıyor galiba arkadaşlar bu. Telefon nerede? Burada.
Hi, Rebecca.
Merhaba Rebecca.
M- Mister Delver, I need help. Someone's outside the mortuary.
Just try to stay calm.
Oğlum o...
I know you're scared.
Oğlum bu Raymond bence.
No, wait. Ugh, damn it. What the fuck?
Kapattı bak. Bu Raymond ha bu.
This is insane.
Yüzünü kapatmış, kendini gizliyor hain. Net o. Telefonla ararken gördüm bak. Telefonla aradığı an burası çaldı.
Stupid.
<laughs> İşe yeni girenlere böyle şaka yapıyorlar herhalde diyor ya bizim Rebecca'da.
Play along and do your job.
Aha burada kaset çalar var. Eski anahtar, koridor anahtarı diyor. Oğlum o eski anahtar acaba arka tarafı mı açıyor? Ben bir arkaya bakmaya gideceğim arkadaşlar. Lan kapıyı kilitledi değil mi bu? Doğru, çıkamıyoruz buradan. Saçmalığa bak. Koridor anahtarı. Ha tamam, okey. Burayı açtık bu anahtarla.
I'm fucking quitting tomorrow. I mean, who does something like this?
Yarın istifa edeceğim bir insan niye böyle bir şey yapar ki? Harbiden abi yani. Bir insan niye böyle bir meslek seçer ki ya? Aha yine telefon çalıyor. Oğlum bizi yalnız bıraksanıza, işimiz gücümüz var.
All right, listen carefully.
I'm, I'm sorry, but
Bak yine Raymond arıyor ya. Kendini kurtarmanın tek yolu çok geç olmadan iblisi def etmek diyor.
To our gone. To do you'll need to learn the demon.
İblisi bulacağız.
I know this is a lot to take in.
Onu tespit edeceğiz, sonra gidip fırında mı ne yakacağız abi bize.
I wish I could do more for you.
Aha telefonu kapattı arkadaşlar.
this is insane. Grab a body and get started.
Cesedi getirip işe koyulalım diyordu ama şu do- şurada bir tane dosya mos... Aa bu ne? Giriş kartı Bay Delver'ın belgedeki hastanelerden ceset almaya giderken kullandığı iş kartı. Tam erişim Raymond Delver. Aha arkasında şifre yazıyor. iki yüz yirmi beş sekiz yüz yetmiş üç. Aa bak kaset dediği kasetler de buradaymış. Bu küçük kasetin üzerindeki etikette şöyle yazıyor. Bir gece vardiyası sistemi. Demek ki bu kasetlerden birkaç tane var. Bu da ilki abi. Bunu dinlesek mi direkt ya? Aa bak burada üçüncüsü var arkadaşlar. Ele geçirme süreci diyor. Demek ikinci de olacak. İkinciyi ben almış mıydım? Aa eski anahtarla da burayı açtım arkadaşlar.
Screw all of
Evet burada da ikinci defetme araçları diyor. Bu üçünü de dinleyip bunlara göre bir şeyler yapmamız gerekiyor galiba. Kasetleri nerede dinleyeceğiz ama? Aa direkt aldığımız an dinleyebiliyoruz abi.
A computer program combining all my findings into one reference.
Şunları ben bir halledeyim arkadaşlar.
The back is the passcode to access it.
Aa kimlik kartını diyor. Şifre de kartın arkasında yazıyor. Açmak için şifreyi kullan.
Use it.
Aa o şifreymiş arkadaşlar. O bizim bulduğumuz kartın arkasındaki yazılar şifreymiş. Hemen şu diğerlerini de dinleyeceğim.
To banish it.
Aa bu dolapta üç nesneyi kullanmamız gerekiyormuş.
First,
Buna tılsım diyoruz diyor. Aa şu reaktifler var.
placing what's the embalming mixture during
Anladığım kadarıyla arkadaşlar şurada cesette dört tane sıvı koyuyorduk ya. Bu dört tane sıvının arasına galiba bundan da koymamız gerekiyor. Bu o şeytanı bulmamıza yardımcı olacak bir şey galiba. Onun dışında burada Geru kağıdı diye bir şey var. Bununla da iblis böyle bir mühür mü ne bırakıyormuş. O mühür olayını da galiba bilgisayardan çözeceğiz. En son bak burada da tılsımlar falan var arkadaşlar. Buradaki tılsımları falan gerçekleştirip Bir olay yapacağız. Cesedin üstüne koyup sonra bununla beraber o cesedi yakacağız mı? Öyle bir şey anlattı. Tam anlamadım ama oynarken onları büyük ihtimalle çözeceğiz arkadaşlar. Şu üçüncü şeyi de, kaseti de dinleyeceğim hızlıca. Ele geçirilme süreci diyor. Oo, ben birazcık titremeye başladım şu anda. Diyor ki arkadaşlar üçüncü kasette de ele geçirilme sürecinin ne kadar ileriye gittiğini anlamak için boş bir kağıdı karala diyor. O karalamaya göre ele geçirilme sürecini anlarsın diyor. Demek ki abi biz uzun bir sürede bunu bulamayıp yakalayamazsak bizi ele geçirip o şeytan öldürecek ve artık bir şey olacak herhalde arkadaşlar. Kağıt ve kalem diyor arkadaşlar. Alalım şunu. Aha bak şu an çizdim. Şu an normal gözüküyor. Herhangi bir sıkıntı yok gibi arkadaşlar. Sağlığımız yerinde gibi şu anlık. Daha bir şey de yapmadık zaten. Ben şu anda bu bilgisayara bakamıyorum ya. Öncelikle cesedi getirmemiz gerekiyor galiba. Lan ne oluyor?
Crummy old building.
Elektrikler kesildi.
You locked me in here, scaring the shit out of me.
Şimdi şu yazısı boş olanlar galiba boş. Aynen, bunlarda kimse yok. Şimdi bunda kim varmış? Gene Perez diye biri var. Burada Cedric Soto diye biri var. Valentin Fourier diye biri var. Şimdi biz bu üç cesette ilgileneceğiz. Bunlarla ilgilenirken büyük ihtimal başımıza bir şeyler gelecek. Oralardan da anlamaya çalışacağız herhalde arkadaşlar. Kül torbası. Yakılan cesetlerin küllerini muhafaza etmek için kullanılan plastik bir torba diyor. Bunda mı kullanacağız acaba? Burada olduğuna göre herhalde bunu da kullanacağız. Aa, fırınımız da burası arkadaşlar. Olayı en son burada bitiriyoruz. En son burada yakacağız onu. Ben şu en baştakini direkt Valentin Fourier'i alayım ya arkadaşlar. Hadi bakalım, seni bir inceleyelim diyor. <laughs> Evet, dosyamızı aldık abi.
At least I can keep track of things.
Şimdi öncelikle bunun lekelerine falan bir bakmamız lazım arkadaşlar. Kafadan başlayalım abi. Kafası tertemiz. Kafada herhangi bir problem yok. Allah! Elektrik gitti. Ne oldu ya? Hayır. Çok korkuyorum.
Hello?
Titredim.
Nope, nope. New job. I'm getting out of here.
<laughs> Yeni bir iş bulacağım. Oğlum ne oluyor? Daha yeni başladık. Kapıları niye kapatıyorsunuz? Hain adamlar. Ay gerildim, gerildim. Aha burada bir tane leke var.
Screw this. I'm getting back to work.
Ayağında da bir tane leke var. Evet, göğsünde de bir tane leke var ve tüm lekelerini bulduk arkadaşlar.
There we go.
Şimdi şu kayıt sisteminden her şeye gireceğiz abi. İsmi Valentin Foyer. O aga be, yaşı daha yirmi beşmiş. Genç gitmiş arkadaşlar. Sol omzunda sıkıntı var. Hafif zedelenme diyor. Sağ kolda dökün, döküntü mü o? Döküntüdür herhalde. Sağ bacağında da hema, hemanjiyom diye bir şey varmış. Neyse artık. Gönderelim abi hemen şunu. Raporu aldık arkadaşlar.
Filed a copy up front.
Hızlıca şu raporu yerine koymaya gidelim. Bu raporların hepsini galiba buraya koyuyoruz.
Time to embalm.
Aynen, tamamdır. Şimdi esas olaylarımıza geçiyoruz. Şimdi iğne enjektörü ve sabitleyici iğne lazım. Abi şurada hemen direkt bulmuştuk ama bu sefer yerleri farklı galiba. İğne enjektörünü buldum. Sabitleyici iğneyi de buldum. Güzel yan yana koymuşlar. Allah'tan onu düşünmüşler bizim için arkadaşlar. Hemen şunun ağzını bir şöyle mıhlayalım arkadaşlar. Hemen diğer tarafı da.
Tamam, sadece sadece gök gürültüsü yani normal, hiçbir şey yok. Hemen şunun ağzını da kapatalım.
There we go.
Allah'ım ya Rabbim, ne oluyor? Bu ben değil miyim? Oğlum bu kapı niye kapandı? <gasps> Açamıyorum. Bu ne? Bunun üstüne mi gitmem gerekiyor? Bu ne? Ne oldu oğlum sana? Aa, kuruduk. Aa! Ne oldu? Ay. İçim böyle var ya cız cız ediyor arkadaşlar. Aa, ben bu cesedi bir salacağım arkadaşlar. Öncelikle şurada bir şeye bakmam lazım. Evet bak, gece vardiyası bir diyor. Bu sistem sadece erişim hakkına sahip Riverfields morgu çalışanları içindir. Lütfen gece vardiyası şifresini gir diyor. Bak bu gece vardiyası şifresi de bizim demin şu kart bulmuştuk ya. Onun arkasında yazan şifre büyük ihtimalle. iki yüz yirmi beş sekiz yüz yetmiş üç abi. iki yüz yirmi beş sekiz yüz yetmiş üç. Okey, girişimizi yaptık. Oha, burası ne böyle arkadaşlar? Gece vardiyası veri tabanı. İblis tarihi var. İblis varlığının tespit edilmesi, iblis isimlerinin mühürleri, iblislerle mücadele yöntemleri. Etrafta yine bir şeyler dönüyor galiba. Lan ses arttı. Oğlum ne oluyor? Oha bir dakika, burada var ya sesler falan var arkadaşlar. Burada çok uzun yazılar var. Bunların bana faydası olacak mı bilmiyorum da hiç okuyasım gelmedi. Kopra yok kan. Aşağıda cesetlerin ağızlarından çıkan ana antahanca sözcüklerden çıkabildik çıkarabildiklerim ve bunların çevirileri bulunmaktadır. Koseyim kontris ku ey. Senin günah kanını içeceğim. Dinleyelim mi arkadaşlar şunu? Bunlar şeytanların sesleri galiba. Ne oluyor? Ya yine bir şeyler oluyor ya. Oğlum buradaki elektrik niye gitti arkadaşlar? Oğlum daha cesetle ilgilenmiyorum bile. Salsana beni ya. Şuraya hiç gidesim yok şu anda ya. Çok karanlık orası. Şunun da bir sesini dinleyelim. O ne lan? Wow. Hanemin girişinden kork. Aa, buradaki gözüken şeyleri gözükteriyor arkadaşlar. Beyazlı kadın diye biri varmış. Gölge adam diye biri var. Hayır. Bak şu gök gürültüsü beni çok geriyor. Taklitçi var. Oo bak bu çok korkunç ya. Üç tane var galiba. Aa! Bu ne? O ne? Tipe bak. Allah'ım ya Rabbim, ben burada bir şey okuyorum. Sizi çözmeye çalışıyorum. Beni yalnız bırakır mısınız ya bir? Çok korktum, çok korktum. Niye gitti bu? Oğlum daha demin buradaydın. Hain adam. Daha demin buradaydın. İçinde iblis barınan bedenlerde ani hareketler görülebilir. Bu hareketler parmağın hafifçe seyirmesi veya tüm bedenin hareket etmesi şeklinde gerçekleşebilir. Burada bir galiba video var arkadaşlar. Bu video neymiş bir izleyelim abi. Ne oluyor lan burada?
Huge.
Allah.
So, uh, guess, um, this is David.
Oha, bunu gerçekten videoya mı kaydetmişler?
Raymond, this feels insane, but I think you were right. This has happened a few times now, but let me see if I can get in here.
Allah, ayağı kıpırdadı.
There it is.
Haydi.
Fuck. Fuck!
Aa, habis iblislerin mühürleri diyor arkadaşlar. Burada üç tane Immolation, Invidious, Desolation diye üç tane şey var. Bunlar şeytanların şeyi mi? Kurban hanesi. Bak şekilleri de bu şekilde. Anladığım kadarıyla biz bunların üçünden hangisi olduğunu bulacağız. Bak o tılsımdaki şeylere benziyor. Buradakileri de ona göre yerleştireceğiz. Ama bu işaretleri nereden bulacağız acaba? Bu işaretlere göre doğru sırada böyle yerleştirmemiz gerekiyor galiba arkadaşlar. Bence bu kısımda kalalım arkadaşlar. Bir sonraki bölümde tekrardan oynarız. Ben gerçekten çok gerildim. Hatta şöyle E S C'ye basayım. Böyle anlık bir şeyler olabiliyor çünkü hiçbir şey yapmasanız bile başınıza bir şeyler gelebiliyor şu oyunda. İkinci bölümünü de büyük ihtimal çekerim arkadaşlar isterseniz. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Yarın yeni bir oyunda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kendinize çok iyi bakın.